Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Maide suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Ve dikkat ederseniz Maide suresine Allahu Teala başlarken ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. Ey iman edenler, akitlerinizi, ahitlerinizi, sözleşmelerinizi yerine getiriniz buyuruyor. Ve bu sure-i celile aynı zamanda top olarak, bir yekün olarak en son inen sure-i celilelerden ve bu surede İslam'ın, İslam dininin ahkamının tamamlandığı el yevme ekmeltü lekum dinekum, bugün sizin dininizi kemale erdirdim ayeti kerimesini de göz önüne alarak şunu demek istiyoruz. Bu sure-i celilelerde ahkam ayetleri vardır. Hem de en son inen ahkam ayetleri vardır ve onlardan bir kısmına geliyoruz. Bu kısım, yani hırsızlık cezası, insan öldürme cezası, yol kesme cezası, eşkıyalık cezası, Allah ve Resulüne harp ilan etmenin cezası, evet, ölümdür, çaprazlama el kesmedir, bazı birilerimizin kabullenemeyeceği bazı sertlikler vardır. Ama ondan önce şunu söylemek istiyoruz. Aziz ve muhterem izleyenlerim, bu dinin, İslam'ın beş büyük hedefi vardır. Alimlerimiz, fukahamız bunun üzerinde ısrarla durmuşlardır. İslam'ın beş ana hedefi vardır. Bir, canı muhafaza, malı muhafaza, nesli muhafaza, aklı muhafaza. Evet, nesli muhafaza, aklı muhafaza, canı muhafaza. Bütün bunlar İslam'ın zarurat-ı diniye denilen esaslarıdır. Bunlar dinin genel gayesi budur. Bunlar muhafaza altına alınmalıdır. Şimdi özellikle hırsızlıkla ilgili cezalar gelecek. Birileri bunu basit görebilir. Ama dediğimiz gibi bu İslam'ın özüdür. İslam'ın özü nedir? Ee, insanın canını muhafaza etmektir, malını da muhafaza etmektir. Bir insanın, yani birçok hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem can ile malı yan yana getirmiştir. Yani Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona malı haramdır, ırzı haramdır, namusu haramdır, kanı haramdır derken dikkat ediniz, belki bazılarımız basit görebilir ama kazancı, İslam'da kazanç yani önemli bir olaydır. Bir insanın kendi kendine elde ettiği, kazanarak elde ettiği, doğru helal yoldan elde ettiği bir şeyin bir anda kaybolması, bir anda birilerinin el koyması, gasp etmesi, çalması İslam'a göre önemli bir olaydır. Onun için bunun cezasını İslam el kesme olarak وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ ayeti kerimesiyle ortaya koymuştur. Muhterem izleyenlerim, şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Dikkat ederseniz bu ayeti kerimeler en son zamanda geliyor. İslam'ın tam zirveye ulaştığı bir anda geliyor. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur. Daha hemen yani bir insan kelime-i şehadet getirir getirmez veyahut da bir memlekette İslam daha yeni yayılır yayılmaz, oraya İslam davası yeni girer girmez siz bunları ortaya getiremezsiniz. Siz bunları söz konusu edemezsiniz. Bunun anlamı şudur. Yani İslam eğer bir insanı cezalandırıyorsa, bir insanı hırsızlıktan şundan bundan, sadece hırsızlık cezası değil, diğer cezalarda bütün hadler, yani zina cezası olsun, başka katillik cezası olsun, bütün başka cezalarda İslam'ın bir merhaleleri vardır. Nedir bu merhaleler? İslam eğitmediği, tornasından geçirmediği insanı cezalandıramaz. Burası çok önemlidir. Yani kendi eğitiminden geçirmediği, karnını doyurmadığı, eğitmediği, terbiye etmediği, tornasından geçirmediği, cemaatinin, cemiyetinin, ümmetinin içinde yoğurmadığı, insanlara ceza verme, hemen ilk günden ceza vermez. Bu hakkani değildir. Onun için İslam'daki bütün ahkam ayetleri dikkat ederseniz çok sonradan inmiştir. Hep tevhid anlatılmıştır. yirmi üç yılın ilk on üç yılı baştan sona nedir? Hep e, sabırdır, tevhiddir, la ilahe illallah olayıdır, ibadetlerdir. Ama ahkam, hüküm ayetleri, hele hele bu ahkam ayetlerinin içerisinde ceza ayetleri ta en sona doğrudur. Niye? Artık İslam şunu der: ben seni terbiye etmemiş miydim? Ben sana hırsızlığın ne olduğunu iyice anlatmamış mıydım? Ben senin karnını doyurmamış mıydım? Ben sana maaş bağlamamış mıydım? Dikkat ediniz zaten yani İslam birisine ceza verir, verirken bütün bu soruları sormak zorundadır. Veyahut da nedir? Karşısındaki muhatabı cezalandırılacak. Muhatabı bunu ne yapacaktır? Söyleyecektir. Evet, yani sen bana zina haram dedin ama benim evliliğimin önünü tıkadın.
Evlenemedim. Efendim bir türlü yani yani evlilik yolları tıkandı. Yani başlık parasıydı, bilmem neydi, şuydu, buydu, ne bileyim. Yani ben evlenemedim dediği zaman sen o insanı ne yapamazsın? Kolay kolay cezalandıramazsın. Yani hırsızlık da böyledir. Diğer cezalar da böyledir. Onun için yani günümüzde birilerine, bazı gençlerimize bakıyorum hemen İslam denilince asalım, keselim, vuralım, kıralım. Yani hemen ortaya düşüyorlar. Bunun yani tamam İslam'da bu ayetler vardır ama yani Allah için elinize alın şu Kur'an-ı Kerim'i, bir tefsir alın ve tarihine bakın. Bu ayetler ne zaman gelmiştir? Hırsızlık ayeti ne zaman gelmiştir? Zina ile ilgili ayetler ne zaman gelmiştir? Yani özellikle haddi hududu belirten ayetler nedir? İslam bir toplumu terbiye eder. İslam bir nesli terbiye eder. Onun tezgahından geçer. Yani edep nedir? Haya nedir? Haram nedir? Namehram nedir? Yani bütün bunları öylesine, öylesine hazmettirir ki, öylesine kabullendirir ki, hatta iyi dikkat ediniz, eğer zina ile ilgili bazı olaylar var İslam'da. Yani İslam zinanın ne kötü bir şey olduğunu öyle anlatmış, öyle kabul ettirmiş ki kendi insanına, inanınız yani adam zoraki gelmiştir, ben zina ettim, beni temizle. Niye? Adam duramıyor yerinde. Adam yani bu suçtan dolayı içi öyle yanmış ki, yani öylesine pişman olmuş ki bunun İslam'la, Müslümanla asla bağdaşmayacağını, bu böyle bir kötü fiilin bir Müslümanda bulunamayacağını asla kabullenememiş kendisi ki inanınız Allah'ın Resulü adamı kovmuştur. Yok ya sen öyle bir şey yapmamışsındır falan git. Yani öyle bir dokunmuşsundur falan filan. Adam gitmemiş. Biliyorsunuz kadın gitmemiş. Birkaç tane örneği vardır. Biz buradan şunu anlıyoruz, hemen bunu göz önüne getirelim. Demek ki yani bir insana ceza vermek kolay değildir. Hakkı da değildir. Yani eğer siz bir insanı İslam adına, din adına cezalandırıyorsanız önce yani bu cezayı hak edip etmediğine bakacaksınız. Sadece tamam suçüstü yakaladım falan. Hayır. Hatta hırsızlıkta gelecek yani Bismillahirrahmanirrahim. Ve sârigu ve sârigatu fakta'u eydiyehumâ cezâen bimâ kesebâ nekâlen minallah. Ayeti kerimesine geleceğiz. Yani orada da yani bir hırsıza bu cezayı vermek için önce bu soruları soracağız tabii. Doyurmadım mı seni? Aç mıydın sen? Bu hırsızlığın ne kötü bir şey olduğunu, Müslümanın malının ne kadar mukaddes olduğunu, canı gibi, aynen canı neyse malı da odur. Bunu bilmiyor muydun? Yani alın teriyle kazanılan bir insanın malına böyle kolayca konmanın ne anlama geldiğini ben öğretmedim mi sana? Camimde, hutbemde, minberimde, alimlerimle, okulumda, dersimde ben sana bunun ne büyük bir kötülük olduğunu, yani Anlatmadın mı? Kabullendirmedin mi? Ve ondan sonra tamam kabullendirdin ama açtım dediğinde, yani gerçekten aç mıydın? Ben seni aç mı bıraktım? İslam devleti olarak ben seni aç mı bıraktım? Açık mı bıraktım? Bütün bu soruların müsbet cevabını alması lazım. Öyle değil mi? Yani eğer siz aç bırakmışsanız birisini, doyurmamışsanız birisini, müsaadenizle siz bu adamın elini kesemezsiniz. Evet, doyuracaksınız. Daha başka birçok şeyler. Aklı başında olacak, mümeyyiz olacak, yani malın bir takım şartları olacak, korunuyor olacak, mukavvim olacak. Yani mal olacak gerçekten. E, yani durucu bir mal olacak. E, sebze çalmış, meyve çalmış, kavun karpuz çalmış falan. Bunlardan ne yapamazsın? Böyle bu cezayı da veremezsin. Bütün bunlar ayrıdır. Sadece bunu, bu söylediklerim yani e, İslam'ı gerçekten böyle çok çok sert göstermek isteyen yani birileri vardır hep bunlar üzerinde. İslam denilince, şeriat denilince bazılarının aklına hemen bunlar gelir ama öbür taraftan siz bunları da düşüneceksiniz. Herkesi düşüneceksiniz. Zaten alimlerimiz bunu çok çok tekrar ediyoruz. İmam-ı Şafii Hazretleri de, Ebu Hanife Hazretleri de yani fıkh, fıkıh ilmini birkaç değişik şekilde e, tarif etmişlerdir. Onlardan birisi de nedir? Yani el fikhu ma'rifetun nefsi ma leha ve ma aleyha. Fıkıh bir kişinin lehinde ve aleyhinde olan şeyleri bilmesidir. Özellikle din adına lehine ve aleyhine olan bütün pozisyonları bilmesinin adına fıkıh denilir. Müslüman bunu bilecek. Müslüman yönetici de bunu bilecek. Karşısındaki yönetilen de bunu bilecek ki haklarını bilecek. Haklarını, hukukunu, her şeyini güzelce bilecek ki bu din yani güzelce, yani adaletli bir şekilde yeryüzünde uygulanabilsin. Evet muhterem izleyenlerim, dedik ki bu ayeti kerimeler, bu ayeti kerimeler İslam'ın son zamanlarında, en son zamanlarında yani zirveye çıkmıştır. İslam ümmeti yaşaya yaşaya ahlaki yönden zirve yapmıştır. Ondan sonra cezalar gelmiştir. Yani Mekke'de cezaların gelmeyişi sadece Müslümanların güçsüzlüğünden, devlet olamadığından değil, aynı zamanda daha terbiye tamamlanmamıştır. Müslümanların terbiyesi, tornası, yani tesviyesi tam olmadığı için yani bu ayeti kerimeler bu şekilde gelmemiştir. Ha, bu, biz buradan başka ibretler de çıkarırız. Özellikle bir davetçi Müslüman olarak da bizim yapacağımız şeyler vardır. Yani bir davetçi Müslüman olarak da yani karşımızdaki muhatabımızı böyle merhale merhale ne yapacağız? Yani her şeysini gözeteceğiz, bileceğiz. İnsaf sahibi olacağız. Her şey kitaptan okumakla olmuyor muhterem izleyenlerim. Yani evet, kitaplar bize çok şey veriyor ama yani bazı şeyleri öğretiyor ama Bir de biz de görüyoruz, biliyoruz. Ha, bu adama hayır, bu ağır gider. Ha, şimdiden ben daha bu adam ya daha hemen ben buna hiçbir şey öğretmeden ben buna teheccüdü dayatamam. Öyle değil mi? Yani insan, adam daha yani farz olan beş vakit namazı kılmıyor. Biz ona güzelce namazı anlatıyoruz, şükrü anlatıyoruz, teşekkürü anlatıyoruz, nankörlüğü anlatıyoruz. Oradan girelim. Ama hemen biz ondan yani teheccüden tutunuz buna benzer yani gerçekten takvanın zirve noktalarını hemen o anda teklif edersek, götürürsek ne olur? Yani bilmiyorum. Bunu zaten anlarız kendimiz, hemen karşımızdaki insandan bunu anlarız ve bunu yapmayız. Evet, onun için muhterem izleyenlerim, burada bu ayeti kerimeler var. Bir olaya da daha dikkat çekmek istiyorum. İslam'da, İslam'da Maide suresinde öldürülmekten bahseden bir ayeti kerime var. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ cezâüllezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu. Allah'a ve Resulüne harp ilan eden, harp yapan ve yes'avne fil ardı fesaden, yeryüzünde bozgunculuk için koşuşturanların cezası nedir? Öldürü asılmalarıdır, kesilmeleridir, çaprazlama elinin ayağının kesilmesi veya sürgün edilmesidir. Cezasını da aynen bu şekilde anlayalım. Yani burada da nedir? Burada bazıları dinden dönmeyi, çünkü bu sebebin nüzulünde böyle bir olay da var. Birileri geliyor, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Müslüman olduklarını söylüyorlar ve kendiler bir takım hastalıklara müptela olmuşlar. Peygamber Efendimiz onları bir yaylaya gönderiyor. Gidin şu develerin yani sağın, için, bilmem orada yaylada güzelce beslenin. Yani hem adamlar Müslüman oluyor hem de onlara hastalıklarının dermanını gösteriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu adamlar gidiyor, orada yiyorlar, içiyorlar, İslam'dan çıkıyorlar, çobanı öldürüyorlar, develeri alıp gidiyorlar. Bunlara Efendimiz, yani Kur'an-ı Kerim bu, bu insanlara şiddetli bir ceza veriyor. Bu insanların cezası budur diye. Muhteremler, burada ayrı bir olaydır. Yine yine Tevbe suresinde de, e, Bakara suresinde de var. Bazı ayetlerde dinden dönmenin cezasını ölüm olarak gösteriyorlar. Mürtedin cezası, mürtedin cezası aslında ölüm diye verilen ceza İslam'dan döndüğü için değil. İslam'dan bir insan gizlice dönebilir. Ya inandıydım ama inanmıyorum şimdi falan yani deyip çıkabilir. Kimseye de duyurmaz. Ve kaçar da gider. Ama burada, burada muhterem izleyenler, hem o ayeti kerimelerde hem de burada sadece bir insan İslam'dan döndü, irtidat etti diye değil de İslam devletine savaş açtığı için.
Dikkat edin. İnnemâ cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûleh. Allah ve Resulüne harbi ilan etti bunlar. Bunun asıl cezası budur. Yoksa bir insan gizlice, yani özür dilerim, bir insan yani dinden dönen bir insan tekrar bir de öldürülmek ister mi? Ahmak mıdır? Gizlice ne yapar? Gizlice döner. Kaçabilirse kaçar eğer illa orada yaşamak istemiyorsa. Ama burada resmen İslam'a savaş açma diye bir olay vardır. Bugün yeryüzündeki bütün rejimler böyledir. Hangi rejim? Yani düşünebiliyor musun? Dünyada hangi rejim, yani birisi çıkacak da kendisine ben seni tanımıyorum, ben seni reddediyorum, hiçbir şeyini kabul etmiyorum, kanununu da kabul etmiyorum, nizamını da kabul etmiyorum, vergini de kabul etmiyorum, şunu da bunu da dediğinde yani söyleyin. Hele hele bunu biraz daha böyle açıktan şey yaparsa, yani hangi rejim buna göz yummuş ki dünyada? Ha. Yani neyse bu da böyle yaşasın, tamam sen vergi de verme, askere de gitme, şunu da yapma, bunu da yapma falan, bana da söv, benim kötü olduğumu da anlat falan diye. Kim kime göz yummuş ki bu dünyada? Ha, onları haktır anlamında demiyorum da İslam'ın da özellikle Allah'ın Resulü'nün de böyle bir hakkı vardır. Bunu bu şekilde bilelim. Böyle bu işi fazla yani abartmanın falan bir şeyi yoktur, alemi yoktur. Bir de ayrıca muhterem izleyenlerim bir olay daha vardır. Nedir? İslam bu ayetleri açıkça haykırıyor ki bu aynı zamanda bir uyarıdır. Yani bir tehdittir. Böyle bu sert ayeti kerimeleri göre göre birileri ne yapamaz? Yani bu sadece mahkemelerde okunan bir olay değil. Şu okuduğum ayetler sadece hakimlerin mahkemelerde okuduğu bir mahkeme kararı değildir. Ya nedir? Bu aynı zamanda yani namazlarda okunan yani kıraatimizdir bu bizim. Bunu herkes dinliyor. Münafık da dinliyor. Yani şu okuduğumuzu sadece hakimlerin, savcıların bildiği mahkeme kararı değil bu. Bunu bir Müslüman nedir? Yani oturduğunda Kur'an-ı Kerim okurken kıraat ediyor, tilavetinde de okuyor bunu ve ne yapıyor? Yani bunu okuyor. Bunu duyanlar özellikle münafıklar, kafirler, yani zayıf insanlar, ha demek ki İslam'ın bu hükümleri vardır. Sadece mahkeme değil, bazı diyorum ya bu yaşadığımız hayatta nedir? Bazı olayları sadece hakimler bilir, avukatlar bilir, savcılar bilir. Ahalinin fazla haberi yoktur o detaydan. Ama İslam'ın bu ahkamından nedir? En cahilinin bile Kur'an okumasını bilen birilerinin de haberi vardır. Ve zaten öğrendiğimize göre aziz ve muhterem izleyenlerim, yani Müslümanlar Müslümanlar, e, Müslümanlara gelen ayeti kerimelerden özellikle münafıkların, Yahudilerin, Medine'de yaşayan herkesin haberi var. Kulak misafiri. Ki bugün ne geldi? Bugün Muhammed'e yeni bir şey gelmiş mi? Muhammed bugün yeni bir şey demiş mi diye. İnanınız ki o günkü gündem nedir? O günkü gündem hep Allah'ın Resulü tarafından, yani vahiy tarafından belirlendiği için haberleri var. Haberleri olduğu için de ne oluyor? Allah'ın izniyle İslam'ın kanunlarından diğer insanların da en ciddi bir şekilde haberi var. Ha, eğer biz şöyle şöyle bir suç yaparsak, işlersek ne olur? İşte onun için münafıklar korkup duruyorlar. Münafıklar ne yapıyorlar? Yani kendilerinin foyasını ortaya çıkacak ayeti kerimelerin gelmesinden yani korkup sakınıp duruyorlar. Ve elbette ne yapıyorlar? Bu suçları da işlemiyor. Zaten nekâlen minallah, ibret olsun diyor. Allahu Teala bu cezaları aynı zamanda bir ibret olsun diye ne yapıyor? Hükmediyor, bizlere gönderiyor. İnşallah kaldığımız yerden Maide suresinin diğer ayeti kerimelerine devam edeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşler.